Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci işaret. Sual: Mutezile imamları şerrin icadını şer telakki ettikleri için küfür ve dalaletin hilkatını Allah'a vermiyorlar. Mutezile imamları, aklı esas alanlar, daha çok ehli itizal, Mutezile imamları şerrin icadını, şerrin yaratılmasını şer olarak düşündükleri için ne diyorlar? Küfür ve dalaletin hilkatini, yaratılmasını Allah'a vermiyorlar. Güya onunla Allah'ı takdis ediyorlar. Daha kutsi yapıyorlar güya kendilerince. Beşer kendi efalinin halikıdır diye dalalete gidiyorlar. Yani beşer kendi fiillerini kendi yaratır diye dalalete gidiyorlar. Hem derler bir günah kebireyi işleyen bir müminin imanı gider. Büyük bir günah işleyen bir müminin imanı gider. Çünkü Cenab-ı Hakk'a itikat ve cehennemi tasdik etmek öyle günah işlemekle kabili tevfik olamaz. Yani Cenab-ı Hakk'a itikat ediyorsan, ona iman ediyorsan, itikadın varsa, cehennemi de tasdik ediyorsan, bile bile bunu yapıyorsan nedir? Senin e, imanın da bu günah birleşemez. Öyle diyor. Çünkü dünyada gayet cüz'i bir hapis korkusuyla kendini hilaf-ı kanun her şeyden muhafaza eden adam, ebedi bir azabı cehennemi ve Halık'ın gazabını nazar ehemmiyeti almayacak derecede büyük günahları işlerse elbette imansızlığa delalet eder. Ne diyor? Dünyada gayet küçük o cüz'i bir hapsin korkusuyla kanun dışı her şeyden ne yapıyor kendini? Muhafaza eden bir adam. Dünyevi zarar uğruna bu kadar tedbirli olan, bu kadar kanunsuzluk yapmayan bir adam ebedi bir azabı cehennemi ve Halık'ın gazabını nazar ehemmiyeti almayarak, önemsemeyerek derecede büyük günahları işlerse elbette imansızlığa delalet eder. Böyle söylüyorlarmış. El cevap. Birinci şıkkın cevabı şudur ki Kader Risalesinde izah edildiği gibi halk-ı şer şer değil, belki kesb-i şer şerdir. Yani şerri yaratmak şer değil, şerri kesbetmek, onu kullanmak şerdir. Çünkü halk ve icat umum neticelere bakar. Halk etmek, yaratmak, icat vücuda çıkarmak, umum neticelere bakar. Bir şerrin vücudu çok hayırlı neticelere mukaddime olduğu için o şerrin icadı neticeler itibariyle hayır olur, hayır hükmüne geçer. Bir şeyin vücudu çok hayırlı neticelere mukaddime olduğu için O şerrin icadı neticeler itibariyle hayır olur, hayır hükmüne geçer. Mesela ateşin yüz hayırlı neticeleri var. Fakat bazı insanlar suyu ihtiyarıyla el, ateşe el kendilerini şer yapmakla ateşin icadı şerdir diyemezler. Evet, Cenab-ı Hak ateşi yaratmış fakat çok hayırlı neticeleri var bunun. Ama bazı insanlar kendi e, kötü, yanlış tercihleriyle, e, olumsuz kötü tercihleriyle ateşi kendilerine şer yapabilirler. Değil mi? O zaman ateşin icadı şerdir denilebilir mi? Denilemez. Neden? Ateşin belli bir hikmeti var, belli bir kanun var, kural, kuralı var, kullanma usulü var. Onu usulü bilmeden ona göre, kafaya göre kullanmak ne olur? Sana hizmetkar olan bir şeyi sana düşman yapabilir. Öyle de şeytanların icadı terakkiyat-ı insaniye gibi çok hikmetli neticeleri olmakla beraber. Evet, şeytanların icadı, vücuda getirilmesi, terakkiyat-ı insaniye, yani insanın terakki edebilmesi için, mertebe alabilmesi için, yani yükselebilmesi için ne yapıyor? Çok hikmetli neticeleri olmakla beraber suyu ihtiyarıyla ve yanlış kesbiyle şeytanlara mağlup olmakla şeytanın hilkati şerdir diyemez. Bakın neydi? Suyu ihtiyarıyla ve yanlış kesbiyle şeytanlara mağlup olmakta. Tercihini kötüye kullanmak. Şeytan insanın üzerine sultan değildir. En fazla ne yapar? Şunu yapma, bunu yap, bak sana bu bunu dedi, bu bunu dedi, bu şunu dedi vesaire. Hayal sistemindeki o tahayyül sistemini anlayıp, şeytanı anlayıp, ona göre yaptığı fiilleri şeytandan geldiğini bilip, nefsinden neyin geldiğini bilip, ruhunundan neyin geldiğini bilip, melekten vesaireden neyin geldiğini anladığımız takdirde ne olacaktır? Bizim için böyle bir şerlik hususiyeti ortadan kalkacaktır çoğunlukla. Ha, düşülmeyecek midir? Evet. Hata yapılmayacak mıdır? Yapılacaktır. Beşeriyetin muktezasıdır zaten. Beşer hatadan hali değildir yani. E peki hata yapınca ne yapılacak? Bakın yine hatadan da sevaba döndüğü zaman, e, tövbe edildiği zaman, istiaze, istiğfar edildiği zaman ne diyor Allah? Yubeddilullahu seyyiatihim hasene. Onların seyyiatlarını hasenelere Allah tebdil eder, çevirir. Evet, bu şekilde ne diyor? Şeytanların icadı, terakkiyat-ı insaniye gibi çok hikmetli neticeleri olmakla beraber suyu ihtiyarıyla ve yanlış kesbiyle şeytanlara mağlup olmakla şeytanın hilkati şerdir diyemez. Belki o kendi kesbiyle kendine şer yaptı. Evet, kesb ise mübaşeret-i cüz'iye olduğu için hususi bir netice-i şerriyenin mazharı olur. O kesb-i şer, şer olur. Yani onu şerde kullanmak, Şer, şer noktasında onu kullanmak ancak bu şer olur. Fakat icat umum neticelere baktığı için icadı şer, şer değil belki hayırdır. E bakıldığı takdirde bu şeytanların tasallutuyla, insanlara musallatlığıyla ne oluyor? İnsanların terakkiyatına vesile oluyor. İnsanların mertebe almalarına vesile oluyor. Alâ-i illiğine çıkmalarına vesile oluyor. Değil mi? Bir mücadeleyle kendi istidatlarındaki olan o potansiyel olan e, yeteneklerini bir şekilde kabiliyet olarak ortaya çıkması noktasında ne yapıyor? Bir harekete medar bir vaziyet alıyor ve şeytanın varlığı netice itibariyle insan için hayır oluyor. Ne diyor başka bir yerde? Bir şey, bir şey ya bizzat hayırdır ya neticeleri itibariyle hayırdır. Değil mi? Bizzat hayır veya hakikaten hayırdır veya neticeleri itibariyle hayırdır. Bakın bu noktada da şeytanların icadı netice itibariyle ne oldu? Hayır oldu. Peki şer yoluna giden insanlar için ne oldu? E, şer mi oldu? Bakın bir hata yapıldı ve dönülebilir. Yanlış yapıldı, dönülebilir. Allah ne diyor? Yese düşen insanlar e, o yese düşmemeleri ve kurtulmaları için ne diyor Cenab-ı Hak? E, ayette bir mana diyor ki Allah diyor bütün günahları affeder. Bak yeter ki ona dön. Ama şirki affetmez. Zaten Allah'a dönüyorsan, ona dua ediyorsan şirk koşmuyorsun zaten. Değil mi? Yani müşrikleri dahil etmiyorsun işin içerisinde. Rab sensin, ya Rabbi affedici sensin. Elini açtın, e, şirkin aşağısında bütün günahları zaten e, aff, affederim diyor Allah. E, yönelip Allah'a tövbe etmek demek şeytanın yaptığı bir e, bizi bir şekilde bir ifale vesile olması veya bize söylemesi, bir şekilde bizim de fena mademlerimiz olan nefsimizdeki o fena e, özellikleri bir şekilde olumsuz kullanmamız neticesinde ortaya çıkan olumsuzluk yine ne oluyor? Lehimize dönebiliyor. Yoksa bir şey yaptık, evet artık şer oldu, yaptık, bittik, mahvolduk filan, böyle bir şey yok. Hayat, bu süreç bir bütünlük, süreç bütünlükte anlamlıdır yani. E şimdi vefata kadar hiçbir şey belli değildir. O noktada insan şu an bile bunu dinliyorken bile geçmişine tövbe edebilir, yanlışına tövbe edebilir. O ümitsizliği neye döner? Emele döner. Hayatı daha anlamlı olur. Diğer türlü ben şunu yaptım da ben bunu yaptım da şöyleydi böyleydi. Tamam evet yaptın. E Allah Teala diyor ki buyur tövbe et, istiğfar et. Samimi ol, ısrarcılardan saymıyor Cenab-ı Hak. Günde kırk kere mi seksen kere mi tövbe etse bile samimi olsa Cenab-ı Hak ne yapmıyor insanı? Israrcılardan saymıyor. İşte Mutezile bu sırrı anlamadıkları için halk-ı şer şerdir ve çirkinin icadı çirkindir diye Cenab-ı Hakk'ı takdis için şerrin icadını ona vermemişler, dalalete düşmüşler.
Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi olan bir rükn-i imaniyi tevil etmişler. Zaten Mutezile'nin ortak özelliği nedir? Kader noktasında ne yapıyorlar? İtirazlar oluyor. Değil mi? E ama halbuki imanın rükünlerinden birine hayrihi ve şerrihi minallahu teala. Hayır ve şer hep kimdendir? Allah'tandır. Ama şerler de netice itibariyle nedir? Hayırdır. Hayır mutlaktan hayır gelir. İkinci şıkkı, günahı kebireyi işleyen nasıl mümin kalabilir? Büyük günahları işleyen bir kişi nasıl mümin kalabilir diye suallerine cevap ise evvela sabık işaretlerde onların hatası kat'i bir surette anlaşılmıştır ki tekrara hacet kalmamıştır. Saniyen nefsi insaniye, insanın nefsi muaccel ve hazır bir dirhem lezzeti. Muaccel, acil, hemen anında ve hazır olan bir lezzeti, müeccel, daha sonra kendine verilecek gayip olan bir batman lezzetlere tercih ettiği gibi hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Heves ve vehmi hükmedip en az ve ehemmiyetsiz bir lezzeti hazırayı ileride gayet büyük bir mükafata tercih eder ve az bir hazır sıkıntıdan ileride büyük bir azab-ı müecceleden ziyade çekinir. Çünkü tevehhüm ve heves ve his, tevehhüm, heves ve his ileriyi görmüyor, belki inkar ediyorlar. <clears throat> Nefis dahi yardım etse mahalli iman olan kalp ve akıl susarlar, mağlup oluyorlar. Evet, tevehhüm, vehimler, heves ve his. Bir de nefis de buna yardımcı olduğu zaman mahalli iman olan kalp ve akıl susuyorlar ve mağlup oluyorlar. Şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri gelir. Evet, neymiş? Kebairi işlemek, büyük günahları yapmak imansızlıktan mı geliyor? Hayır. Belki his ve hevesin ve vehmin galip olmasıyla akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri geliyor. Şimdi o zaman demek ki burada e, büyük günahları işlememe noktasında peki e, hangi ne devreye giriyor? Menhiyatlar, nehiler devreye giriyor. Şunları yapmayın, bunları yapmayın dediği Cenab-ı Hakk'ın, yani yaptığımız halde zaten günah oluyor. Onlara götürecek sebeplere de e, başvurmamak. Yani günaha, büyük günahlara vesaire günahlara gösterecek, götürecek vesilelere de tevessül etmemekle ne yapmış oluruz? Bir şekilde hissimizin, hevesimizin ve vehmimizin galip olmamasını ne yapmış oluruz? Sağlamamış, sağlamış oluruz. Vehim neydi? Olmayan şeyi var etmekti. İnsanlar ne yapar? Evhamlarını, vehimleri insanların tahrik ederler. Sonra ne olur? Vehim çok tahrik olursa korku damarı aktif olur, akıl baştan gider.
Muhakemeli hareketler yapmaktan insanı ne yapar? Alıkoyar. E şimdi heves uyandığı zaman ne yapardı? Heves tahakküm eder insana. Şunu da yapalım, bunu yapalım. Bunun en e, pratik bir çözümü nedir? E, hevesini uyandırmayacak şekilde hareketler yapmak, nefsi ne yaptırmamak? E, şeriat-ı ilahiyet doğrultusunda, sünnet seniye doğrultusunda isteklerini İslamiyet çerçevesinde verebilmek, vermek, bakma dediğine baktırmamak, yapma dediğini yaptırmamak. Peki bu ne ile? Yap dediğini yaptırmakla mümkündür. Örneğin nedir? Mesela nefis, kuvve-i şehviye var. Kaza etmek mi istiyor? Evet, bak İslamiyet'te nedir? Sana bunu verdik, bu özelliği verdik, buyur evlen. Helaldir. İstediğinle de evlen. Yani belli şartlarda. Ehli iman işte, ehli kitap vesaire şeyleri var. Bunu yap diyor. Ama yok dese ne yapar insan? Bu hevesi için herkese heves etmeye başlıyor. E herkese de heves ederse ne olur? Bir şekilde nefsi tatmin etmeye müsait bir zemin değildir dünya. Çünkü nefis öyle bir acizdir ki kendi heves ettiği şeylere ulaşsa dahi bir şekilde e, o ulaştığı şeyin iktizasını bir şekilde ifa edemez yani. Mesela çok yemek seven bir insan oturduğu zaman midesinden çok daha büyük bir e, ziyafet teşkil edilse, yani örnek veriyorum yüz litre bir midesi olsa hadi diyelim, e, o yüz litre mideye iki yüz litrelik yiyecek bırakamaz. E nefes alamaz, boğulur gider. Bak ne oldu? Nefsi azdırmamakla, o noktada çok böyle tahrik etmemekle nefse ne yaptın? Evet, tadına bak, sabret. Hiç karnın ağrımayacağı bir şekilde sürekli yiyebileceğin bir mekana gidiyorsun. Nefis ne yapar? Kuvve-i şehviye noktasında menfaatleri celp ve cezbetme, celp ve cezb ister. Yani bütün menfaatleri ne yapmak istiyor? Kuvve-i şehviyemiz almak istiyor. E şimdi peki dünyada bütün menfaatleri ben alabilir miyim? Alamam. Çünkü başkası da aynı şeyi ister, öbürü de aynı şeyi istiyor. Peki nedir? Evet, dünyadaki bu menfaatlerin bütün güzellikleri böyle gördük, baktık. Evet, en az bir dünya misli olan cenneti bana verecek Cenab-ı Hak. Orada en az buradaki bütün heves ettiğim şeyleri helal dairesinde kullandıysam heva ve hevesimi, Cenab-ı Hak bazen zaten bana bunları ne yapacak? Verecek. E şimdi o halde nefsi ne yaptırmıyoruz? Zaten ulaşsa bile bütün dünya nefsine sana da verilse aynı anda bir eve oturabilirsin. Aynı anda bir arabaya binebilirsin. Aynı anda bir hanımla birlikte oturabilirsin. E şimdi nasıl olacak o zaman? Veya hanım için de aynı şey geçerli. Baktığın zaman yüz tane güzel kıyafeti olsa aynı anda bir tanesini giyebilir. Değil mi? Ama cennette nasıl olacak? Gitmiş huleyi, hulleyi üst üste giydiği halde, değil mi? Güzel manzaralar teşkil edecek yani.
Evet, şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor, belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri gelir. Hem sabık işaretlerde anlaşıldığı gibi fenalık ve hevesat yolu tahribat olduğu için gayet kolaydır. Şeytanı ins ve cinni çabuk insanları o yola sevk ediyor. Gayet cayı hayret bir haldir ki alemi bekanın nasıl hadisle sinek kanadı kadar bir nuru ebedi olduğu için bir insanın müddeti ömründe dünyadan aldığı lezzet ve nimete mukabil geldiği halde bazı biçare insanlar bir sinek kanadı kadar bu fani dünyanın lezzetini o baki alemin bu fani dünyasına değer lezzetlerine tercih edip şeytanın arkasında gider. İşte bu sırlar içindir ki Kur'an-ı Hakim müminleri pek çok tekrar ve ısrar ile, tehdit ve teşvik ile günahtan zecir ve hayra sevk ediyor. Bir zaman Kur'an-ı Hakim'in bu tekrar ile şiddetli irşadatı bana bu fikri verdi ki bu kadar mütemadi ihtiyarlar ve ikazlar mümin insanları sebatsız ve hakikatsiz gösteriyorlar. İnsanın şerefine yakışmayacak bir vaziyet veriyorlar. Çünkü bir memur amirinden aldığı bir tek emri itaatine kafi iken aynı emri on defa söylese o memur cidden gücenecek. Beni itham ediyorsun, ben hain değilim der. Halbuki en halis müminlere Kur'an-ı Hakim mısırrane, mükerrer emrediyor. Israrla, tekrar tekrar belki de benzer şeyleri ne yapıyor? Emrediyor. Bu fikir benim zihnimi kurcaladığı bir zamanda iki üç sadık arkadaşlarım vardı. Onları şeytanı insinin desiselerine kapılmamak için pek çok defa ihtar ve ikaz ediyordum. Onları insi olan şeytanın desiselerine kapılmamak için pek çok defa ihtar ve ikaz ediyordum. Şeytanı insi diyor. Yani şeytan bir sıfattır. Cenab-ı Hakk'a asi olmak, secde etmemek, Allahu Teala'nın emirlerine muaraza etmek, onun e, kelamı üzerine kelam beyan etmek. Nedir? Bunlar şeytani vasıflardır. Yoksa şeytan bizatihi bir kişi diyemiyoruz. Değil mi? O bizim o büyük şeytan dediğimiz kişi zaten cinlerden bir kişiydi. İsmi Azazil'di. Yaptığı fiiliyattan dolayı o ismi aldı. Şeytan ismini aldı. Peki insan da şeytanın yaptığı sıfatlarla sıfatlanırsa ne oluyor? Daha doğrusu o Azazil'in, o Cenab-ı Hakk'ın secde emri verdiğinde yapmadığı sıfatlarla ve ona karşı konuşmalarıyla, haşa Cenab-ı Hakk'ın kelamının üzerine cevap vermeleriyle, kendini bilmiş göstermeleriyle, zekavetle hareket etmeleriyle ne yaptı? O yaptığı bütün faaliyetler bir sıfat olarak şeytaniyet sıfatı oldu.
Peki bunu insan yaparsa ne olur? İnsi şeytan olur. Bunu cinle yaparsa ne olur? Cinli şeytan olur. Desise bir insan seni yoldan çıkartmak istiyorsa, hidayet yolundan dalalet yoluna atmak istiyorsa, seninle birlikteyken sürekli seni haramlara ve günahlara yönlendirmeye çalışıyorsa, seninle birlikteyken hiç ulvi şeyleri hatıra getirmeden boş, malayani, böyle e, ömrünü boşa geçirici şeyleri seni sevk etmeye sağlıyorsa, vesile oluyorsa, onda şeytaniyetten, bu sıfattan bazı kırıntılar var demektir. E peki biz şeytanı nereden alacağız? Aa, o korkunç görüntüler gösterilmiş. O şeytanı mı bize anlayacağız? Hayır. Bu sıfatlarla muttasıf olan insan insi şeytandır. Aynı bu sıfatlarla muttasıf olan cinler cinni şeytanlardır. Biri vehim vesvese kabilinden fıs fıs yapıyor, öbürü karşına geçmiş seninle konuşuyor. Değil mi? E o halde nedir? İnsi şeytan ve cinni şeytan dediğimiz zaman şeytan öyle ütopik bir şey değil. Her gün karşılaşabildiğimiz, etrafta insan kılığında gördüğümüz e, kişiler de insi şeytan kabiline girebiliyor. Evet. Ne dedi üstad? Bu fikir benim zihnimi kurcaladığı bir zamanda iki üç sadık arkadaşlarım vardı. Onları şeytan-ı insinin desiselerinden kapılmamak için pek çok defa ihtar ve ikaz ediyordum. Bizi itham ediyorsun diye gücenmiyorlardı. Fakat ben kalben diyordum ki bu mütemadiyen ihtarlarımla bunları gücendiriyorum. Sadakatsizlikle ve sebatsızlıkla itham ediyorum. Sonra birden sabık işaretlerde izah ve ispat edilen hakikat inkişaf etti. O vakit o hakikatle hem Kur'an-ı Hakîm'in tam mutabık-ı muktezai hal ve yerinde ve israfsız ve hikmetli ve ittihamsız bir surette ısrar ve tekraratı yaptığını ve aynı hikmet ve mahz-ı belagat, belagat olduğunu bildim. Ve o sadık arkadaşlarımın gücenmediklerinin sırrını anladım. O hakikatin hülasası şudur ki şeytanlar tahribat cihetinde sevk ettikleri için az bir amel ile çok şerleri yaparlar. Tahribat cihetinde sevk ettikleri için az bir amel ile çok işleri yaparlar. Bir şeyi bozmak ne kadar sürer? Bir şeyi yapmak ne kadar sürer? Boz, tahrip et, harap et, değil mi? Bu tür şeylere insanları sevk ettikleri için ne oluyormuş? Çok şerleri az bir amelle yaptırabiliyorlarmış. Onun için tariki hakta ve hidayette gidenler pek çok ihtiyat ve şiddetli sakınmaya ve mükerrer ihtarata ve kesretli muavenete muhtaç olduklarındandır ki Cenab-ı Hak o tekrarat cihetinde bin bir ismi ile ehli imana muavenetini takdim ediyor ve binler merhamet ellerini imdadına uzatıyor.
Olayın mesela bir anne, bir baba evlatlarını bir yere gönderecekleri zaman, basit bir bakkala bile gönderecekleri zaman bir sürü ne yapıyor? Bak dikkat et. Sağa sola gitme. Şuraya bakma, buraya bakma. Bu neyinden? Şefkatinden ileriye geliyor. Bu çocuğuna güvenmemekten değil, etraftaki hadiselere karşı teyakkuzda dikkatli olmasını ve işin şuurunda olmasını istiyor. Cenab-ı Hak da merhameten her an ne yapıyor? Bizi ikaz ettiriyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'inde bu kadar ikaz ettiriyor. Okunan ezanla ikaz ettiriyor. Gördüğümüz bir şair İslamiye taşıyan, mesela bir diyelim ki İslami bir e, nişan taşıyan bir insanı gördüğümüzde ihtar ettiriyor. Kulum unutma. Kulum unutma. Kulum unutma. E şimdi bu nedir? Bakın Cenab-ı Hakk'ın bize muavenetidir değil mi? Yardımıdır. Ve binler merhamet ellerini imdadımıza uzatmasıdır. Cenab-ı Hak diyebilir değil ki yani. Kalü bela da ne yaptığını Elest bezminde, yani ruhları yarattığında ben size sordum. Ben sizin Rabbiniz miyim? Kalü bela, Rabbimizsin dediniz deyip hiç peygamber göndermese, hiçbir ikaz yapmasa değil mi? Ne olsa sonra insan ölse ve dirildiği zaman desek ki hani söz vermiştiniz. Söz vermiştiniz. Niye böyle davrandınız diyor mu? Hayır. Her fırsatta, her halde, her anda, her bir nefeste, bir hastalıkla, bir e, mutlu anla, bir üzgün anla, bir etrafımızda bir vesileyle, bir insanla, bir ağaçla, bir çiçekle, hatıra bir şey getirmekle sürekli Cenab-ı Hak tabiri caizse en az, en az o üzerinde titrediği oğluna, kızına, oğlum yavrum dikkat et, bak lütfen dikkat et, sana bir şey olursa üzülürüm vesaire diyen o şefkat çok küçük bir numunesi, kaynağı Allah'ta olan o şefkatin muktezası olarak bizi bu kadar ey inananlar böyle böyle, ey müminler böyle böyle sürekli ikaz etmesi, sürekli söylemesi nedir? Fuzuliyattan değil, bilakis insana olan o rahimiyetin muktezası olarak diyelim. Rahimiyetin bir tezahürü olarak böyle bir hususiyet bize gösteriyor. Şerefini kırmıyor, belki vikaye ediyor. İnsanın kıymetini küçük düşürtmüyor, belki şeytanın şerrini büyük gösteriyor. İşte ey ehli hak ve eh, ehli hidayet, şeytanı ins ve cinninin mezkur desiselerinden kurtulmak çaresi ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebini karargah yap ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın muhkemat kalesine gir ve sünnet-i seniyeyi rehber yap, selameti bul. Lillahi Teala'l Fatiha.